Bekle, alandayız zaten. Birini düşüreyim kanka. Bekle. Evin içinden atıyor değil mi o? Dal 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 dal.
Bu şey bak, bu üstünde değil. Bu Kripto'nun Hero'mu var ya.
Adam adam adam. Altta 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 altta.
Nerede lan?
Altımızda abi.
Kırık baba bir tanesi.
Şey kırık. Bu da kırık. İkisi de kırık, ikisi de kırık. Öbürü de kırık.
Arkadan da var adam ona göre.
Bunu da aldım. Yusuf abiye yardım et.
Geldik abi.
Burada burada.
Buradan gitme, buradan gitme.
Uzakta uzakta orada.
Tamam onu. Nerede abi? İşaretle bana.
Bu kayanın arkasında var, o büyük kayanın.
Gördüm. Kırdım onu da hemen hemen. Tek yiyecek. Bırak bırak bırak. Ee, kırıldı. Kırıldı. Tamamen kırık. Altta bu.
Burada burada.
Aha. Ya aşağı bak nerede olmuş.
Neredeymiş lan ama?
Benim değil ulti çık.
Yüzü gel yanıma. Hemen altında. Alırız.
Nereye gittiniz lan, oraya mı?
Burada burada burada. Orospu çocuğu. Koru beni. Onlar gelmek zorunda. Sağdakinde sarı var. Kırık kırık kırık. O da kırık. O da kırık. Kırık bu da. Abi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oh. İşte bu be. Kırmızıya çevirdim lan. Hadi oğlum ver bir Kraber. Geleceğim baba, geleceğim. Verdi. Oyun bizde.
Ne?
yüz kırk beş kırıldı zırhı, bekle. Birini düşüreceğim. Alacağız. Bekle, alandayız zaten. Birini düşüreyim kanka. Bekle. Evin içinden atıyor değil mi o? Dal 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 dal. Evin içinde. Evin içinde solda. Üste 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 hemen bu üstümüzde.
Kaldırıyor.
Bunun üstünde.
Burada burada.
Soluna dikkat, soluna dikkat.
Long tank var, long tank var.
Tamam. Abi koru beni.
Ben bakıyorum yavrum. Görürken kimse yok.
Zırh giy direkt. Drop indi.
Ses var.
Drop indi, drop. Ses mi var?
Ses var burada bir yerde.
Geldi. Aynen aynen.
Long tank geldi ya.
Burada.
Long tank düştü.
Soldan biri sıkıyor.
Tamam, bir kişi kaldı.
Çatla çatla.
Shift'teyim. Shift'teyim.
Çatla Viret.
Yukarıda burada.
Tamam.
Viret çatla, Viret çatla. Kendi fulle abi. Çatıya nasıl çıkabiliriz ya?
Gel gel. Beni takip et gel.
Bir dakika kanka.
Arkadan çıktım ben.
Gerek yok.
Amına koyayım.
Oha, kim vurdu onu?
Ben vurdum.
Abi win istiyordum. Win de aldık. Hadi gidelim yerine.
Hadi hadi kaçalım, ben kaçıyorum.
<laughs> Görüşürüz abi.
Hadi Allah'a emanet gençler. Geç kaldık.
Bay bay abi.
Bakayım ne vurmuşum ya demek amına koyayım.
Aa,
Hiç adam vuramadım ya. dört yüz mü vurdum? İyi lan, yüzden kurtulduk amına koyayım.
<laughs>
Sen iyi vurdun Veda ama.
Galiba abi.
Oo bin sekiz yüz. Güzel. Hadi kaçıyorum ben, öpüyorum sizi, Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abi.
altı.